Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Goosebumps serisinin beşinci kitabı olan Arabadaki Hayalet kitabı hakkındaki düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Kitap çocuk edebiyatı alanında yazılmış olan korku gerilim türündeki bir kitap ve son derece akıcı bir anlatımı var ve kitaptaki olay akışı sizin bir sonraki bölümde neler olacağını merak etmenizi sağlıyor. Bu sebepten de hızlı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Aslında serinin diğer kitaplarıyla hemen hemen eşdeğer diyebilirim. Ancak bu kitap serinin okuduğum diğer ilk dört kitabına göre birazcık daha düşük tempoda ilerleyen bir kitaptı ve belki de korkutuculuk ve gizem seviyesi biraz daha düşük seviyedeydi diyebilirim diğer kitaplara göre. Kitabın kısaca konusundan bahsetmem gerekirse Mitchell isimli bir çocuk var on iki yaşında. Biz bu ana karakterin başına gelen bir olayı okuyoruz. Mitchell arabaları çok seviyor ve bazı model arabaların da maketlerini yapmayı, evinde bunları koleksiyon olarak biriktirmeyi çok seviyor. Bu sebepten de sürekli onlarla ilgileniyor. Bir gün kendi arabalarının bir sıkıntısından dolayı yeni bir araba almaya karar veriyor babası. Tabii bunu duyan Mitchell ise çok seviniyor ve yeni bir araba alacakları için daha yeni model ve daha havalı, daha güzel, daha güçlü bir araba alacakları için çok fazla heyecanlanıyor. Ardından gazetede gördükleri bir ilandaki arabayı görmek için bir eve gidiyorlar. Ve hikayemize de konu olan o ilginç arabayı buluyorlar. Son derece uygun bir fiyata aldıkları bu araba Mitchell'ın başına çeşitli dertler açıyor. Biz de zaten bunları okuyoruz kitap boyunca. Son derece güzel, son derece gizemli ve biraz da ürpertici bir hikayesi olduğunu söyleyebilirim kitabın. Okuması keyifli diyebileceğim kitaplardan birisi ve bence on iki on beş yaş aralığındaki okuyuculara da keyifli vakit geçirmelerini sağlayacak bir okuma olacaktır. Benim bu kitapla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.